Selamlar arkadaşlar, Kolko Montana kanalına hoş geldiniz. Ben Baran Kolko. Bugün sizlerle birlikte Leon Apo adlı klanımızdaki bir arkadaşımız arkadaşlar bize kendi hesabını verdi, şifresini falan verdi. Sağ olsun onun çarında şimdi Brawl Pass'tan gelen şu sandıklara bakar mısınız? Bak bak neler neler var. Bir de en sonda mega kutu da var. Bir de şurada açılan boyu denememi istedi. Şu ilk önce ödül alayım. elli altın. Bir de boyu alayım. Hop bo. Şunda bir el atacağım arkadaşlar. İlk elinden birinci yapacağım onu. Anam bir tane daha elli altın varmış. Boyanmıyor diye. Heh, elmas kapmaca değil, tek kişilik hesaplaşma. As Jesse'yi değiştirmeyi unuttum ya. Neyse arkadaşlar, ben burayı keseceğim. Arkadaşlar Jesse ile zaten birinci oldum ben. Şimdi boyu seçeyim. Nerede lan bizim boğumuz? En az. En az kupa yapalım. Bo, seni seçtim Pikachu.
Fly like an eagle for my ancestors.
Ee, neyse direkt başlayayım ben maça. Bir birinciliği alıp hemen sandıkları açılışına geçelim bakayım.
I am guided by the spirits.
Hemen saldırayım merkeze. Bir tane şey mi alsam? Evet, arkadaşım var. Bak, orada bir tane Poco mu var ne? Neyse ya, öyle hemen saldırmayacağım. Biraz enerjimizi toplayalım da. Daha seviyesi düşük ya. Bakayım ne kadar. Ulan vallahi seviyesi düşük ama bin dokuz yüz vuruyor. Şöyle kaydıralım aşağı doğru. Bir tane daha vurdu. Yoksa babuş. Bir tane daha. Ya otomatik sıkmalı. Kaçtı o ip ne ya? Tamam o gitti. Sal da bir tane onu da keseyim ya. Zaten. Tırmanın zaten hepsini. Bir tane daha. Babuş, bu iş bizim işimiz. Neyse bu kardeşimize de yirmi kupa yaptık verdik. İnşallah ona bir sandık da çıkartırım. Ee, hadi be birader. Bir sandık açalım biz senin için.
As strong as the mountains.
on bir rütbe. Hadi bakayım. Bir şey çıkar mı acaba? Açalım hadi. Tıkladım. Ee, hadi çık lan. Allah razı olsun. seksen üç altın. Eli. Bul. Nita. Yapacak bir şey yok. Ben bu karakteri düşününce Leon falan çıkartıyorum. Bir de bu sandıktan çıkıyormuş. on beş bul. Colt yine çıkmadı.
Heh, şimdi büyük kutudayız yine. yüz otuz altın. Bo, Daryl, Dynamike. Babuş. Hadi çık be. on tane elmas. Bu da sağ olsun bu arada kendi sandığını bize verdi. Max Max varmış zaten. Jesse level altı sandığıma geldi. Hadi bir şey çıkartalım şu çocuğa ya. Kalan bonus diyor. iki yüz tane jeton katlayıcı çıktı. Nita, Bo, Dynamike. Abi bir şey çıkması lazım ya. Bari en sondakinden çıksın. Oo, elli üç altın. Shelly, Brock, Poco. Savaş kutusu. Bundan da çıkmadı. Hadi mega kutudan al lütfen çıksın ya. Hadi bakayım. Çıkmayacak abi. Abi çıkmaz. Hayatta çıkmaz. Nita, Rosa, Rico, Shelly, Bo. Abi yakıştı mı ya, yemin ediyorum. Bize yakışmadı beyler. Neyse şu Bo'sunu yükselteyim abi.
There is no death, only a change of worlds.
Yani Bo'yu yükseltir kendimize.
There is no death, only a change of worlds.
Tamam. Daha fazla şey karışmadan erkek kardeşimizin de hesabından çıkalım. Bu arada arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Bay bay.